Merhaba arkadaşlar, bugün bir redstone makinesi göstereceğim. Yani ben işe yarayabileceğini düşünüyorum eğer kullanırsanız. Bilmiyorum, bakalım siz ne düşünüyorsunuz. Şimdi kısacası bir scoreboardla çalışan bir e, şey, saat gibi bir şey. Yani şöyle çalışıyor. Buna bastığınızda ileri doğru saymaya başlıyor. Tekrar bastığınızda duruyor. Buna bas, ops, basamadım. Buna bastığınızda geri saymaya başlıyor. Buna bastığınızda da sıfırlanıyor. Eğer bunu ve bunu aynı anda açarsanız üçte kalıyor. Çünkü ikisi de aynı anda hem ekliyor hem çıkarıyor. Yani bir şey olmuyor. Ta ki siz birisini kapatana kadar. O zaman öbürü çalışmaya devam ediyor. Peki, sıfırlayalım. Şimdi diyeceksiniz ki altta çok fazla yazı çıkıyor. Onun için oyun kuralını değiştirebilirsiniz. Game rule do, bir dakika neydi? Command block output false. Tamam. Şu an buna bassak bile eklemeye devam ediyor ama gördüğünüz gibi altta hiçbir yazı çıkmıyor. Evet. Şimdi nasıl çalıştığını göstereceğiz ve yapacağız ama burada bir tane daha sevdiğim var. Bu da çok güzel. Bunun farkı ne? Aynı işi yapıyor ama aa, neydi? Carpet'tı. Yeşil carpet olsun. Zaten varmış, her neyse. Bunun üstünü böyle yapabiliyoruz. Yani yerlerini unutmamak için şuraları da kapatayım. Ee, işte. Bu şekilde hepsini kapatıp görünmez yapabiliyoruz. Şimdi burayla uğraşmayacağım. Yani bu ne oluyor? Uçan bir buton gibi gözüküyor. Arkasında da hiç redstone olmuyor çünkü buralar da kapalı oluyor. Ve her yerin böyle olduğunu varsayarsak. Tekrar basınca duruyor. Peki. Ama benim sevdiğim bu çünkü çok küçük ve kısa bir alana sığabiliyor. Buysa ona göre biraz daha büyük. Şu altını da düzeltelim bir. Bunun bir kötü tarafı da şey arkadaşlar. Mesela diyelim adam bunun önünde bunu yaparken bir item fırlatırsa hopper'ın içine düşebilir. Çünkü sanırım halıdan geçebiliyor itemler. Deneyelim. Evet. Bu da sistemi bozar dediğim gibi. Bozdu da. Tamam. Ha, bir dakika. Şu an sayıyor. Tamam. Tamam. Şunları da kıralım. Şimdi bunun nasıl çalıştığına gelmeden önce şunu bir göstereyim. Nasıl yapıldığını. Peki şimdi bunu yapacağız. Hadi bakalım. Piston da alalım. Güzel.
Öncelikle şu alanımızı bir yapalım. Bu arada bunun etrafını kapatıp bunu da şey yapabilirsiniz. Küçük bir kutu halinde. Ve bunun iyi tarafı da şey arkadaşlar. Bunu e, mesela diyelim bir map yapıyorsunuz. Zamanlama olarak kullanabilirsiniz e, command block'la. Yani diyelim saat yirmiye geldiğinde bir şey yap diyorsun. O da yirmiye geldiğinde bir şey yapıyor. Mesela aslında şuna bassaydım. Neyse. Onun dışında bazı şeyler var. Ee, onu bir kapatmam lazım önce. Scoreboard, Objectives, Remove, Timer. Tamam. Şimdi her şeyi sıfırdan başlıyoruz. Daha hiçbir şey yok. Geldik. Ondan sonra öncelikle redstone'u yapalım. üç buton. Artık butona ihtiyacımız yok. Ee, ondan sonra hopper'a ihtiyacımız var. Peki. Buraya iki tane yer koyuyoruz. İki... Evet, bunlardan da koyuyoruz. Ondan sonra şöyle. Bunlar dropper. Dispenser'la yaparsanız olmaz. İtemleri içlerine en son koyacağız. Aslında bu gördüğünüz arkadaşlar küçük bir T flip flop yaratıyor. Yani en sevdiğim versiyonu çünkü çok kısa bir, çok küçük bir alanda yapılabiliyor. Evet. Şunu kıralım. Şuraya da şunu koyalım. Peki. Ondan sonra şunlar. Torch. Redstone. Block. Torch. Block. Tamam. Şimdi bunu bir ayarlayalım. Ondan sonra aslında bunu koymadan <laughs> önce yapsaymışım. Keşke altlarını bir kazalım ilk önce. Çünkü bir blok daha derin olması lazım. Yani bunun nedeni de şuraya saati yerleştireceğiz. Her saniyede bir şey gönderen bir saat yapacağız şimdi. Çünkü e, bu sonuna kadar açıkken sıfır virgül dört saniye oluyor. Yani sıfır virgül sekiz bu ikisi. Bu da sıfır virgül iki olduğu için toplamda bir saniye. Redstone'la tamamlayalım. Ve bu saati nasıl çalıştıracağız? Bu saati çalıştırmak üstünde bunları koymuşum. Bu saati çalıştırmak için öncelikle bunu koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Bunu kıracağız nasılsa. O yüzden bu devre değer yok. Ve tamam. Saat çalışıyor artık. Ops, lanet olsun. Şu saati bir sıfırlayalım. Tamam. Bunu koyuyoruz ve tamam. Şu an saat çalışıyor. Şunu kıralım ve olsun bakalım. Tamam. Şimdi bu da her saniyede bir şuraya sinyal gönderiyor artık. Peki ondan sonra biz bunu şöyle uzatıyoruz.
Buraya bunu koyuyoruz. Şöyle. Bunu birazdan kıracağız. Onun orada olması lazım ama. Neden? Çünkü pistonu aşağı bakarak koymamız lazım. Peki. Şuraya da blok. Pistonu aşağı itmesi için. Ondan sonra command block, command block içlerini yazacağız birazdan. Ondan sonra hop şuraya bir tane blok. Böyle, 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 böyle. Aslında evet, o da gerekli. Neyse, niye kırdım bilmiyorum. Böyle. Aslında unutmadım değil mi torch koymayı? Unutmamışım. Böyle. Böyle. Tamam. Ondan sonra bunu aslında eklememizin sebebi direkt command block'u şuraya da koyabilirdik ama o zaman bazen bir hata oluşuyor. Aynı anda çalıştığı için mesela sıfırlaya bastığımız zaman eksi bir yazıyor yanlışlıkla. Acayip şeyler oluyor. O yüzden şu lazım. Bir command block daha. Bu kadar. Şimdi command blockların içine yazacağız ve birkaç komut yazacağız. Komutları eklemedim çünkü komutları sadece bir kez yazıyoruz. Yazacağımız ilk komut şu: scoreboard, objectives, add, adını yazıyoruz, timer, dummy. Dummy sadece komutlarla değiştirebiliyor demek ve timer. İki kez adını yazıyoruz çünkü birinci isim komutlarda kullanacağımız için, ikinci isim ise insanların göreceği isim. Ben ikisini de aynı yapıyorum ki kafa karışıklığı oluşmasın kendim içinde. Peki sonra yapacağımız şey scoreboard, objectives, set display, e, sidebar, timer. Şimdi herhangi bir skor eklendiği zaman timer'a şu kenarda gözükecek ki nasıl gösterebilirim Minecraft'ta bilmiyorum. Şurada. Tamam. Bu da tamam olduğuna göre şimdi şunların içine yazıyoruz. Şimdi ben şurayı başlat yapmak istiyorum. Yani başlat ve durdur. O yüzden şuraya şey yazacağız. Scoreboard, objectives, players, add, at all, timer bir. Bunu da kopyalayalım. Tamam. Sonra buraya da yazıyoruz ama buradaki add'i remove yapıyoruz. Tamam. Ve sonra buraya da yazıyoruz ama bunu sıfır yapıyoruz ve bunu set yapıyoruz. Set. Tamam. Şimdi bir denemesini yapalım. Aa, içine itemleri koymayı unuttuk. Buraya bir redstone ve buraya da bir redstone. Bakalım ne olacak. Başlat. bir, iki, üç, dört. Bas. Durdu. Devam. altı, yedi, sıfırla çalıştı. Devam. iki, üç, dört. Durdur. Geri say. Geri sayımı durdur. Geri sayıma devam et. Sıfırla. Peki gördüğünüz gibi çalıştı. Bunu yapmak çok basit ve çok kısa bir alan oluyor. Siz de kullanabilirsiniz. Ama diyorsunuz ki ben bu saati nasıl kullanacağım diyorsanız ona da bir örnek gösterelim. Mesela hopper saati yapıyorum şu an.
Yani ne demek? Bu hep yanıp sönecek demek. Buraya da bir komut bloğu koyalım. Diyor ki test for at all score alt tire timer alt tire, büyük harfler önemli arkadaşlar. Minimum en az skoru on olan birisi, hatta bir hızlı göstermek için beş olan birisini bul. Ama tam beşi istiyorsak score alt tire timer eşittir beş. İkisini de aynı anda yazmamız lazım. Peki bu birisinin skoru tam beş olduğu zaman bir sinyal gönderecek şuna. Ve gönderdiği sinyalde desin ki say Ç harfi var mı? Varmış. Çalıştı. Tamam. Şimdi bakalım. Skorun beş olduğu zaman çalışması lazım. Evet, çalıştı yazdım. Tamam. Şimdi demek ki ne? Biz zamanlı parkurlar falan da hazırlayabiliriz bunu kullanarak. Güzel. Şimdi şuna geçelim. Şu, şunu nasıl yapıyoruz? Bunu büyük ihtimalle siz bunu yapmak isteyeceksiniz ama bunu da gösterelim. Peki. Şu ne, onu da onun yanında yapayım. Çünkü arada sırada bakmam gerekebilir. Evet. Bu saatleri daha önce yapanlar vardı arkadaşlar ama ben niyeyse bu kadar küçük yapanı görmemiştim. Ve aynı çalışıyordu. Kaç derinlikte yapmışım? iki yapmışım. Biraz ezber gidiyorum, farkındayım. Tamam, ezber gitmeyelim. Hadi bakalım. Biz hopper saati yerleştiriyoruz. Şimdi oradaki uçan buton olayını anlatayım ilk. Çünkü şu an uçan butonu yapıyoruz. Şu şeyi bir saat oluşturuyor arkadaşlar. Normalde önce mantığına gelelim. Biz bu butonumuz yok. Biz bu butona enerji verirsek bunun etrafındaki havalar da enerji alır. Ve aslında nerede? Dropper olsun. Mesela aslında şu blok şu an çalışır. Ama yani bir dakika, şu an çalışmaması lazım. Şu an çalışır ama niye çalışmıyor? Normalde çalışması lazım. Çünkü şu arada da enerji var ama blok diyor ki benim etrafımda hiçbir şey değişmedi ve bu yüzden benim e, enerjim var mı diye kontrol etmeme gerek yok. Bakın gördünüz değil mi? Ben arkasına herhangi bir şey değiştirdiğim zaman etrafında o dedi ki etrafımda bir şey değişti. Bir bakalım enerjim var mı diye. Bana gelen bir enerji var mı diye baktı ki ona gelen bir enerji var. Dedi ki madem bana enerji geliyor o zaman çalışayım. Ama şu an etrafında hiçbir şey değişmediği için çalışmıyor. Biz bunu nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. Seni de kıralım. Biz bunu şöyle kullanıyoruz. Buraya bunu yerleştiriyoruz. Şimdi biz buraya bunları koyduğumuz zaman ne oldu biliyor musunuz? Bunlar her zaman değişiyor. Bir enerji alıyor, bir enerji veriyor. Yani şş, bir dakika. Ateş etmeyecek değil mi? Bu içine atayım. Etmiyor, tamam. Güzel. Aa, biz nasıl yaptık? bir, iki, üç ile yapmışız. bir, iki, üç. Güzel.
O zaman bunlara gerek bile yok aslında. Burada da öyle yaptım büyük ihtimalle. Niyeyse koymuşum. Her neyse önemli değil. Şu an bunlar şu alttaki bloklar enerji alıp enerji verdiği için bunlar hep kontrol ediyor. Bir enerji geliyor mu, bir enerji geliyor mu diye bana. Biz buraya bunları koyalım. Ha bu arada uçan butonun sonunu göstermemiştim orada. Hani şu işte. Hani biz o az önceki şeyi yaptık. Şuraya şunu koyduk ya. Üstünü kap üstünü kapatarak bunu görünmez yapabiliyoruz halıyla. Yani uçan buton oluyor kısacası. Ha. Nereye gitti ki? Hangi blok gitti bilmiyorum. Her neyse. Güzel. Şu an her saniye kontrol ediyor olması lazım. Sonra onlara geri dönen bir şeyler koyuyoruz buraya. Ee, dro lanet olsun. Hopper'lar. Heh. Hopper'lar ne zaman içine item gelse şeye geri gönderecek. Bu dispenser'a geri gönderecek. Yani bu dispenser'lar aslında buton gibi çalışacak. Güzel. Ondan sonra dispenser'ların iki üstüne bunu yerleştiriyoruz. Az önce yaptığımız gibi. Bu arada bunların içine koydum şu redstone. Tamam. Şu an ne olacak? Eğer biz bu tuşlardan birine basarsak şunun içine item gidecek, sonra geri dönecek. Bunu da gözlemleyelim hemen. Şimdi bakalım, basalım ve çalışacak mı? Çalıştı. Çünkü aşağıdan hep kontrol ediyor bana gelen bir enerji var mı diye. Umarım mantığını anlatabilmişimdir. Şimdi bunları yerleştirmeye devam edeceğiz. Aslında büyük ihtimalle bunu biraz daha küçük yapabilirdim. Bir deneyeyim aslında hazır yaparken. Ama zannetmiyorum çok daha küçültebileceğimi. Peki. Şimdi şu bloklar güç alıyor. Yine iki derinlikte yapmışım. Of, üç yaptım. Peki. Yani bu torch sönecek eğer buna enerji gelirse. Ya da ops, yanlış blok. Tamam. Bunlar çalışacak. Ama ben niye öyle yapmamışım? Çünkü derin olması lazım üstünü kapatabilmemiz için. Doğru. Çünkü bunun görünmemesi lazım. O yüzden şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Hatta onu da göstereyim. O da güzel bir teknik sevdiğim. Normalde biz buna enerji verirsek şu aşağıdaki redstone enerji gön... Aa, redstone gitmiş. Tamam. Burada vardı. Tamam. Heh. Şuradaki redstone enerji gitmiyor ama biz bunun üstüne bir blok koyarsak o redstone enerji gidiyor. Niye? Çünkü bu blok güç alıyor. Bu blok altındaki bloğa güç verebilir. Verdi de. Gördüğünüz gibi bu şekilde gönderebiliyoruz. Burada da aynen onu yapacağız. Bu bloklara enerji bu bloklara enerji gider, şunlara enerji gider yani. Çünkü neden? Bu blok enerji alıyor, buna enerji gönderiyor. Ama bunların e, comparator olduğu için bir lik enerji gönderecek. Yani biraz daha devam edemiyor bu enerji. O yüzden onu yenileyelim şöyle yaparak. Evet. Ondan sonra yine o yaptığım o T flip flop şeyini tekrar yapıyoruz. Aynı şeyi buraya da. Aslında evet, böyle daha kolaymış. Sonra hopper'ımızı yerleştirelim şuraya. Tamam.
Hmm, kenara doğru büyütmemişiz. Güzel. En son itemi koyacağız yine her zaman gibi. Peki. Şimdi şuraya da bir tane koyalım. Buraya enerji... Bir dakika, öyle yapmamışız yine. Ah, kendimin ne yaptığını bile bilmiyorum. Öyle yapmışım. Acaba bu daha mı iyi olur biliyor musunuz? Şimdi düşünmeye başladım. Sanki daha iyi olabilir gibime geliyor. Ama bir dakika, nerede? Benim başım dönüyor. Tamam, buradaydım. Peki tamam. Şimdi öyle yapmayalım. Hadi kendi yaptığımız gibi yapalım. İlk seferindeki gibi. Çünkü şimdi bozulur bozulur. Düzeltmeye vaktim yok. Evet, o yüzden şimdi koymadık. Çünkü bunu koyduğumuzda bir kez çalıştılar. Ve ondan sonra şuraya bunu koyuyoruz. Ops, yine. Ve önüne bunu koyuyoruz. Yine o zamanlama şeyi yüzünden. Buraya da komut bloğu yanılmıyorsam. Evet, komut bloğu. Şimdi ileri doğru birazcık küçültmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Yok, yapamayız aslında. Evet. Bir düşüneyim, küçültebiliriz belki yine. Şimdi saati biz kenara yapmışız. Saati yapabilecek daha güzel bir yer olabilir şuralar. Bir öyle deneyelim bakalım. Hmm, yok yok, olmaz. Olmaz tabi. Neyse. O zaman kenara açalım birazcık saat yapabilmek için. Yine de yapabildiğim kadar küçük yapmaya çalışacağım. Şuraya bir saat yapalım. Peki saat vakti. Hop hop hop. Bir saniyelik ayarlıyoruz yine. Ops. Bir saniyelik ayarlıyoruz. Tamam. Bu bir saniyeydi. Ve yine bunu çalıştırmak için gerekli devreyi kurmamız lazım. Şu şekilde. Şu şekilde yani. Bu eski repeater design'di bu arada arkadaşlar. Repeater değil mi? Evet, repeater tabi. Bunu kıralım. Bunu da kıralım. Peki şu an her bir saniyede şuraya enerji gidiyor. Büyük ihtimalle zaten çoktan anlamışsınızdır. Uf. Bakalım böyle olacak mı? Yok, çok küçültmüştüm. Sığmıyor. <laughs> Sığdırmaya çalışıyorum. Peki burayı da açıyoruz. Aa, birazcık kazma yapıyorum. Belki bu kazmaları hızlandırırım ama zannetmiyorum. Bu arada o yaptığım komutları burada yine de yapmanız lazım. Şu an o komutları yapmıyorum. Çünkü o komutları zaten yazdım. Hani şu timer objektifini oluşturma falan. Peki şu an şöyle yapalım. Aa, piston almamışım, evet. Neyi çıkaralım? Seni çıkaralım. Ops. Yanlış tıklama. Ve bir tane de şöyle koyalım. Önlerine blok. Güzel. Acaba bunu AND gate kullanarak yapabilir miyiz? AND gate kullanırsak daha güzel olur. Evet. Şu an değiştiriyorum kendi dizaynımı ne yazık ki. Ee, evet. Kendi dizaynı değiştirme vakti. Hatta daha mı iyi olur? Daha iyi olur.
Şöyle yapıyoruz. Araya bir redstone. Ve böyle. Güzel. Ondan sonra saatimizi şuraya yerleştirelim. Hop hop hop. <laughs> Olmazsa üzgünüm, burayı atlamam gerekebilir. Bu da olur ama ben şunu yapmayı seviyorum. Daha doğru geliyor niyeyse. Kapat. Hops. Kapat. Kapat. Şimdi bunu çalıştıracak şu dizayn yapalım. Aslında bir şey söyleyeyim size. Bunu yapmanıza gerek de yok. Yani şunu koyup kırsanız da çalışır. Ben bu kadar kasıyorum ki hani sisteme anlaşılsın diye. Peki. Ve şu şekilde. Evet, bu, bu torçlar bir saniyede yanıp sönüyor. Bizim istediğimiz bu mu? Tabii ki bu. Peki. Bu da tamam. Ondan sonra buraya dönelim. Oo, güzel. Bunu sevdim. Buradan bunu yürütüyoruz. Oo, buna bağlanmaması lazım. Ops, yine yaptım. Pekala. Hmm, çok birazcık daha küçük olabilir biliyor musunuz? Onunla sevindim. Ama eğer böyle yapacaksak doğru, şunu koymalıyız ve şunu koymalıyız. Tamam. Böylece zamanlar eş zamanlı olur. Bunu buraya koyuyoruz. Ve komut bloğunu da şuraya koyuyoruz. Diğer komut bloğunu da buraya. Hmm. Diğer komut bloğunu da her yere koyabiliriz de. Sanki herhalde bozulmaz. Bir deneyelim. Scoreboard set yok, players set. Bir dakika, ben e, harbiden ben ne yapıyorum şu an? Score players add at all timer bir. Pekala. Bunu kopyalayalım. Büyük ihtimalle kopyalıydı elimizde, her neyse. Bunu remove yapalım. Kesin bir şey unuttum. Bilmiyorum. Çünkü çok da küçültmemişim. Hatta hiç. Yani bir tek şuraya şunu ekledim. Ne anlamı vardı ki? Neyse tamam. Buna da set diyoruz. Ha, bunu sıfır yapmayı unuttum. Set. Güzel. Şimdi deneyelim bir. Bakalım. Aa, bunun içine item koymayı unuttuk. Güzel. Bunların üstü halıyla kapatılınca görünmez oluyor hepsinin. Çalış. Oh, bir dakika. Çalıştı mı?
Ve evet arkadaşlar, fail için üzgünüm. Ama neden? Burada fail yememesi lazımdı. Bir daha bir deneyeyim. Yani çünkü bunun hiçbir alakası yok o yeni eklediğim şey yani. Shit. Şunun yüzünden mi? Onun yüzünden. İnanmıyorum. Aynısı orada da var. Nasıl bu çalışıyor da bu çalışmıyor? Hayatımda, hayatımda böyle saçmalık görmedim. Nasıl bozuldu? <laughs> Yok hayır, burası aynı anda çalışıyormuş. Sıfırla. Ee, evet arkadaşlar. Şu an fail ettiğim için çok üzgünüm. Aa, bu bozmuş her şeyi. Tamam. Tamam, sorun yok. No problemo. O yaptığım diğer şeyleri unutun. Seni de alalım oradan. Gel oğlum şuraya. Crap, ciddi misin? Sana enerji veren şu mu? Tamam o. Şuradaki şeyi kırdığım için. Sorry. Güzel. Aa, çok karıştırdım değil mi arkadaşlar? Bence de çok karıştırdım. Peki bunu baştan yapabilirim buraya atlayıp. Ama bilmiyorum. Belki anlamanıza yardımcı olmuştur yani. Neyse tamam, sanırım bu böyle oldu. Cancel. Tamam, kopyaladım onu. Buraya gelecek. Böyle çalışacak ve ops, şurada olması lazım. Bir deneyelim. Çalış. Evet, çalışıyor. Dur dur. Nasıl o sistem bunu bozabildi anlamıyorum yani. Tamam, gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Yani yaptığım şeyi anladınız değil mi? Ops. Tamam. Heh. Yani yaptığım şeyi anladınız değil mi arkadaşlar? Ben orada şey yaptım. Aa, şurada şunu yapmaktansa oraya bir end gate yerleştirmeye karar verdim ama yanlış yapmışım. Çünkü orada bir garip bir bozukluk çıktı. Peki. Sonuçta çalışıyor ve nasıl yaptığımızı gördük. Yine aynısı oldu sanırım. Daha büyük veya daha küçük olmadı. Daha mı küçük oldu? Evet, daha küçük olmuş. Ve bugünlük bu kadar. Daha küçük olmamış, çaktırmayın.